Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hep beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ve biliyorsunuz ki on mega kutu mu yoksa altmış şey mi demiştik, star hediyesi mi demiştik? Evet, star hediyesi demiştik. Ee, siz hangisini seçtiniz? Ben hep star hediyesini seçiyorum. Çünkü ee, şey ee, daha çok star hediyesi veriyor ve az mega kutuda çok şey çıkmadığı için öyle oluyor. Ee, bu yüzden de ben star hediyesini seçiyorum. Şimdi dükkana bir tane mega kutumuz var. Onu açacağız. Bir maç yaptıktan sonra ee, biliyorsunuz ki on mega kutu versus e, star hedi- altmış star hediyesi kapak fotoğrafını yapmıştık. Bu videonun başlığına da şöyle bir şey koyacağım. on mega kutu mu yoksa o altmış star hediyesi mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Başlığını da şöyle koyacağım. on mega kutu mu yoksa star hediyesi mi? Yorumlara yazın. Ama başlığını siz izlerken görürsünüz zaten. Başlığını böyle koyacağımı düşünmüyorum. Çünkü diğer videonun başlığıyla aynı olmasını istemiyorum. Ee, yani yorumlara yazın arkadaşlar. Başka bir şey diyemem. Şimdi buradan ilk ya da mega kutumuzu açalım arkadaşlar. İlk mega kutuyu açalım. Kayıt, kayıttayız değil mi? Evet. Bir dakikadır kayıtlıyız. Buradan ilk mega kutumuzu açalım dükkandan. Şöyle mega kutumuz var. Bakalım kaç çıkacak. Neresine tıklayalım biliyoruz mu? Şu yandaki kaşına. Sağ kaş. beş dört üç iki bir. Bir şey yapmadı ya. dokuz elmas. Aa, otuz. Tamam. İyi. İyi bu arada. İyi iyi. Çok iyi. Arkadaşlar şunların bu arada bir yararı yok. Bunları boşuna almayın. Bak burada mesela diyor ya otuz elmas al diyor. Bunları almayın. Hiçbir şey yaramıyor. Sadece diğerlerini açıyor da almayın bunları. Çok saçma. Ben almayacağım. Kostüm falan almayı biriktiriyorum. Şu kostümü almaya çalışıyorum ya. Edgar'ın şu kostümünü almaya çalışıyorum. Güzel kostümmüş. Ya ya şu kostümü almak istiyorum. Ya da e, Frank'in şu kostümünü almak istiyorum. Ya bu ya o. Aynı para ikisi de. Edgar'ı alsam daha iyi bence ya. Ya da yok ya, Frank'i alırım. Edgar'ı almam. Neyse. Şimdi ne yapalım bu videoda? Ne oluyor ya?
Aşamalıya giremiyoruz. Byron'la birkaç tane maç yapalım. iki yüz oluyoruz. Yok ya, direkt normal maç yapsak daha iyi. Evet evet, normal maç yapalım direkt. Şuradaki görevi yaparız arkadaşlar. Evet, şu görevi yaparız. beş savaş kazan diyor. Tamam. Yaparız kardeş. Yaparız. Şöyle şimdi bakalım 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 bakalım. Şöyle Byron muydu? Neydi o ya? Hangi karakteri alsak? Bu tur Edgar'ı alalım. Edgar'ı alalım bu tur. Tamamdır. Buradan tek savaşa geçiyoruz. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada mega kutu mu yoksa star hediyesi mi diye bir tane video attım. İzlemeyi unutmayın. Çok güzel bir video oldu. Sonuna kadar izleyin. Çok güzel bir videoydu. Yeni mikrofon aldım. Onunla konuşuyorum zaten şu anda da. Artık ses gidip gelmeyecek. Daha kaliteli olacak. Bu bizi yer he. Bu bizi yer. Ben buradan uzaklaşacağım. Bunlar bizi yer. Bunlar bizi yer abi. Bunlar bizi yer. Bu videoyu cumartesi mi atarım bilmiyorum ama yayın yapmayı düşünüyorum cumartesi. <clears throat> Bayağıdır yayın gelmiyor. Yapacağım diyorum, yapamıyorum. Gel bakayım Grace sen. Hayırdır ya. Search abi. Yapma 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 yapma. Yapma, su çekme bana su. Su. Ben atladım buradan. Bas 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 Edgar bas. Bas Edgar bas. Oğlum geliyor ya. Şurada. Yok lan o değilmiş o. Başka biriymiş. İki tane. Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ödüm koptu. Ödüm koptu Piper. Ne oluyor dedim. Gel bakayım sen buraya. Sen hayırdır? Hayırdır sen hayırdır hayırdır. Aa! Ne yaptın? Çok bağırmak da istemiyorum şu an. Mikrofon hassas.
Normal mikrofonsuz konuşsam bağırırım da. Mikrofon çok hassas. Çok. Şöyle bir bağırayım mı bir? Aa! Ya da yok ya. Kulak falan sağır ediyorsa şimdi hiç uğraşmayalım. Bir kere vardık ha diye. Daha çok bağırmayalım. Oo oğlum kit var. Hadi be. Hadi be. Kit abi dur be. Nasıl pençe atıyor öyle? Benim kedim, benim babaannemin kedisi bile o kadar pençe atmıyor. O pençeye hiç kimse dayanamaz. Kafan kadar pençe zaten. Kafan, kafan kadar pençe. Ne dayanacaksın sen o pençeyi? Ne bakıyorsun lan? Aa, git o, al onu. Aldım. Aa, vudu, vudu. Kalbim gudu, gudu kalbim gudu. Edgar olmuyor ya, Edgar. Yok, Edgar yok. Cık. Edgarcık. Şimdi yapalım biliyor musunuz mu? Bu tur bir Mortis atalım. Mortis'i çok sevmiyorum ama Mortis'te de çok iyi değilim. Ama bu tur bir Mortis'le oynayalım arkadaşlar. İstediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. E, yakında e-futbol gelecek. Sonra istediği isteğinize bağlı gelecek. Eğer Roblox açılırsa Roblox gelecek. Çok üzüldük be. Çok üzüldük. Ya normalde bugün açılması gerekiyordu Roblox'un. Ben öyle biliyorum. Çünkü bugün mü dün mü öyle bir şey. Yani ben bu videoyu geç atarsam diye dün diyesim de çok gelmiyor. Bugün arkadaşlar günlerden cuma. Ee, dün perşembeydi. Perşembe günü şey yapacaklar diye biliyordum ben. Toplantı yapacaklar diye biliyordum. Eğer Türkiye'nin şartlarını kabul ederse açılacak diye biliyordum. Türkiye'nin şartlarını kabul ettiler diye biliyordum. Bir gece olsa bile açılabilir diye biliyordum. Yani öyle biliyordum. Bana öyle dediler. Yani Can Demir miydi? Yok, Can Demir demedi onu. Başka bir şeyler öğrendim. Çok bilinmeyen bir tane YouTuber'dan öğrendim. E, YouTuber'da değil aslında, bizim gibi. dört yüz abonesi falan var. Pardon, dokuz yüz. elli bin abone de çok fazla be. Hayır hayır, bu bizi alır, bu bizi alır aga. Bu bizi alır.
Arkadaşlar bakın lütfen yorumlara yazın. İzliyor musunuz, izlemiyor musunuz? Yani belirtili bir yorum yazın. Üzülüyorum arkadaşlar. Benimle arkadaş olmak istiyor. Tamam olalım. Bana sıkarsan öldürürüm seni, haberin olsun. Bana sıkarsan haberin olsun, öldürürüm seni. Mortis'te birazcık iyiyim çünkü. Aa, bu bizi alır aga. Arkadaş. Arkadaş. Tamam. Arkadaş mıyız? Tamam. Arkadaş bas. Oh. Allah sen onu alırsın kardeşim. Alamazsın onu, öldü. Arkadaşımı öldürdü. Numara yapıyordum aslında, öldürecektim onu da. Öldü. Başka biri öldürdü. Kill alamadık şu ana kadar değil mi? Evet, bu bizi yer. Bu... Ya ben bu turda birinci olamayacağım gibime geliyor. Bunlar çok güçlenmiş. Bir tane D P ile alamayız biz onu. Bir tane şeyle, güç puanıyla alamayız biz onu. Abi bu bizi alır bak, şeyini de koydu oraya. Bu burada kesin biri var, beni birazdan alacak burada. Ya sıkma bir sıkma. Bak. Bak sıkarsan mikrofona bağırırım, patlatacağım mikrofonu bak. Sıkarsan mikrofona bağırırım, patlatırım bak, beni öldürme. Patlatacağım senin yüzünden mikrofonu. Ya ya bununla kaldık bir de, lanet olsun ya. E gelme bir git. Git. Git, hala sıkıyor, duvarın içinden geçecek sanki. Patlatacağım şimdi mikrofonu bağırırken. Korkuyorum, daha yeni aldım. Şunu kır. Gelip geç kır. Gelip geç kır. Gel lan sıkıyorsa şimdi. Abi bu beni alsın ya. Beni al. Ben bunu alamam zaten. İmkansız. İmkansız derece. <laughs> Kaç dakika oldu ya? on bir dakika olmuş. Birazdan kapatırız. Ya yeni verecekler mi acaba? Yeni ne zaman? Dün dün verecekler. Yarın verecekler. Dün diyorum ya. Yarın verecekler galiba. Bilmiyorum. Sonra iki tur daha falan oynarız arkadaşlar. Zaten çok çabuk geçiyor zaman. Sizde öyle değildir de ben de çok çabuk geçiyor. Şu an oyun oynayıp video çekiyorum ya. Bu videodan sonra bir tane daha video çekeceğim de. Oho! Oh! Arkadaşlar bu arada bu videonun kapağını bir önceki videonun kapağıyla aynı koyacağım. Kapak falan hazırlarsam yarın anca çıkar bu video çünkü. Yani cumartesi anca çıkar. Cumartesi de galiba benim bir tane işim var. Cumartesi canlı yayın açamayacağım galiba arkadaşlar. Cumartesi çünkü işim var. Pazar en fazla. En az pazar olabilir yani. En fazla pazar. Burada biri var. Gel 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 gel. Aldım seni. Bye bye. Hop, seni de alalım.
Burada biri var. Evet, sen varsın. Hoş bulduk. Bay bay. Tam ultiyi atarken oluyor ya, çok gıcık etmek hoşuma gidiyor. Hop aldık. Kaç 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 kaç. Kaç. Bas buraya ultiyi. Bu, buraya gelirken ona uçacağım böyle. Gel gel gel. Ömer sen Azerbaycanlısın, seni öldüremeyeceğim. Sen git onu öldür, ben seninle arkadaş olmak istiyorum. Arkadaş arkadaş arkadaş. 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 Değil mi arkadaş? Yaklaşma arkadaş. Arkadaş bana sıkma. Ya bana sıkma lan. Bana sıkma. Suyu çekerim sana. Sıkma. Patlatacağım illa. İlla mikrofonu patlat diyorsun yani sen de ya. Aa, böyle birinci olurlar. Kapak olsun. Patladı mı lan? Yok. Değil mi? Ses bir iki üç. Yok yok. Ses bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Bir şey diyeyim mi? Bunda ne asımır yapılır biliyoruz mu? <laughs> Bunda ne asımır yapılır? Bununla çıkacak tam asırmırlık mikrofon ha. Yaka mikrofonu yaklaştıracaksın. Yemek ye dur. Yemek ye dur. Ne izlenir? Ha, bizim videolar izlenmiyor öyle. Çünkü kalitesiz değil mi? Evet, kalitesiz YouTuber'lar daha kaliteli yapıyor. Evet adamı doğru biliyorsun. Aa! Evet, YouTuber'lar daha kalitesiz. Evet. Yok, daha kaliteli. Kötüyüz biz değil mi? Evet. Evet, kesinlikle adamım doğru biliyorsun. Sıkma lan. Lan oğlum bir sakin ol. Oğlum iki kişi. Dynamite çiftliği misiniz siz? Nesiniz ya? Selam, beni unuttun. <laughs> Aysima Konya mı? Aysima Konya kim oğlum? Aysima Konya öldü. Aysima Konya. Döndür dünya. Aysima Konya. Döndür dünya. Aysima Konya Kolonya. Öldüm gittim sana ya. Oh, hiper şarj. Hiper şarj. Hiper şarj adamım. Lan ulti boşa gitti, yemin ediyorum ya. Şunu ben buradan bir uçarım var ya. Uf, efsane. Bir de o da pusuya gitmiş, beni bekliyor orada. Çıkmamı bekliyor. Çıksam öldürecek. Ah. Abi yüzümü gösterebilir miyim? Yani.
Videoyu ben bitiriyorum ya. Son bir maç daha sonra video bitiyor. Daha bir tane daha çekebilirim çünkü. Diğer videoyu ne yapalım? Ne yapalım biliyor musunuz mu? Ee, şöyle. Bir dakika. A F K'yı öldür. Eğer arkadaşlar A F K'yı öldürmezseniz şöyle bir şey denk geliyor. Şimdi A F K'yı öldürmediniz ya. A F K öldürülmez diyorsunuz ya bazılarınız. A F K'yı öldürülmez diyorsunuz ya. A F K'yı eğer öldürmezseniz sonradan oyuna gelip onlar sizi öldürür. O yüzden A F K'ları öldürün. Yok üzülüyorum üzülüyorum demesinler. Sonra onlar bizi üzüyor. Niye? Yalana kanma, kanana acımazlar. Yalana kanana acımazlar. Şimdi ben bak bu adam bana acımayacak şimdi mesela. Bu adamlar bana acımayacak. Niye? Çünkü canım acımıyor. Canım acımadığı için canım acımıyor. Benim şu anda burada olduğumu bilmiyorlar mesela bunlar. Lan nereden biliyor benim burada olduğumu? Pislik herif. Nereden biliyorsun? Ali Tepeter. Oğlum senin göz görme şeyin mi var? Yemin ediyorum Max alırım. Yargı da atarım burada. Max de zaten çok iyi değilim. Hala orada olduğumu düşünüyor salak. Burada biri var bu arada. Gel. Gel bakayım gel. Ha gitmiş. O da Max. Yani Max'lerden çektiğim de benim ya. Max, Max, Max. Maksimum on T L. Angelo geliyor. Angelo. Selamünaleyküm Angelo. Angelo ne yaptın öyle? Buradan topla. Gel bakayım Peter. Gel bakayım Peter. Hiper şarjla öldürürüm seni. Gel bir tane daha Peter var. Çakma Peter. <laughs> Peter Van. Merhaba. Sen orada olduğumu düşünüyorsun değil mi? <laughs> İşte Lili'nin güzel yanları. Evet. Şu anda bir maç daha yapamam. Evet. E, X'li mix'li bir şey verdi. Şimdi ee, hiçbir şey çıkmayacak. Evet. İki tane ender çıktı. Çok iyi. on üç tane kupamız var. Çok iyi. Şimdi e, dakika kaç? on sekiz. Şimdi oyundan çıkıyorum arkadaşlar. E, bir dakika. Ya oyuna girdim. Bir dakika çık. Çık. Lan bassana tuşa, basmıyor bak. Basıyorum basmıyor. Diğerlerine basıyor, buna basmıyor. Heh. Şimdi çıktık arkadaşlar. Bakın şöyle oyunlarımız var. E-futbol var. Sims var. Ve Play var. Daha yükleyeceğim oyunlar var ama diğer oyunları, yani diğer videoyu sizin için ne yapıyorum biliyor musunuz? E-futbol yapıyorum. Ne dersiniz? E-futbol.
Diğer videoya futbol yapıyorum. Muhtemelen cumartesi günü yapılır. Eğer bu videoyu bugün atarsam cumartesi günü yayınlanır. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.